Desmak Teknoloji kimdir?
Desmak Teknoloji, Türkiye'de yirmi yıl aşkın süredir dokunmatik bilgisayar üreten bir fabrikadır.
Neden Desmak Teknoloji?
Çünkü Desmak Teknoloji sizlere ulaşılabilir lüksü sunar.
Peki Desmak Teknoloji ile çalışmanın avantajları ve öne çıkan özellikleri nelerdir?
Farklı inç ve geniş konfigürasyon seçenekleriyle kullanım alanlarında verimliliği arttırır.
Desmak Teknoloji hangi sektörlere hitap eder?
Bilgisayarın kullanabileceği tüm alanlarda tercih edebilirsiniz. Örnek, kafe, restoran, fabrika, eğitim, sağlık gibi alanlarda tercih ediliyor.
Desmak Teknoloji adı altında patentli markalarınız nelerdir? Farkları nedir?
Postclass, PostTürk, Post P C markamız, Quanmax Endüstriyel Panel P C markamız, Zenio Endüstriyel Kiosk markamız, Onega All-in-One markamız.
Ürünlere ilişkin teknik destek ve garanti süreleri hakkında bilgi verir misiniz?
Ürünlerimizin tümü iki yıl üretici garantilidir. Arızalı olan ürünlerinizi dilerseniz anlaşmalı kargolarımızla, dilerseniz İzmir Buca'daki fabrikamızı ziyaret ederek teslim edebilirsiniz.
Ürünler ithal mi, yerli üretim mi?
Elbette ki ürünlerimizin tümü yerli üretim, yerli üretici olmanın gururunu yaşıyoruz.